Merhaba gençler, bugün sizlerle PUBG Mobile'deyiz. Go Next diyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile gameplay ile karşınızdayım. Uzun değil aslında, 5-6 gün video atamadım. Şuraya almayı istiyorum lütfen. Tamam, aldık. Ver agam M4'ü. Tamam. Arkadaşlar birkaç gün, 5 gün falan video atamadım, kusura bakmayın diyorum. Hemencik gameplay'imize geçiyoruz. Geçtik bile zaten ama. Tamam, soloyu vermeye de vazgeçtim. Hiç bir mermi işlemedi. Aa, M4 mermi niye yok? Ne yapıyorsun kanki sen? Ben onu anlamadım. Ananı avradını, ben de yandım. Ben yandım, ben yandım. Kendimi molotof. Bu kadar canımın gideceğini bilmiyordum, bir saniye. Niye bir anda gitti bu kadar? Heh, tamam. İnternet gitmiyor değil mi şu anda? Gidiyor, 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 gidiyor. Anladım onu, tamam. Ondan böyle oluyor şu anda. Bir saniye, sese doğru gidiyorum hemen. Tamam. Mikrofon aç, mikrofon. Kanki. Mikrofon, mikrofon açmaya da vazgeçtim. Konuşma, sus. Öl artık. Ver abicim şunu hemen seri seri. Botmuş, tamam. Uhu, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu bot ama diğeri değildi. Diğeri değildi agam.
Ver ver ver. Bundan da çıkar abi şeyi. Ananı. Tamam. Tamam. Bir dakika, niye bitmedin? Heh, tamam. Birazcık geç bitti. Bekle, neredesin kankim? Ufak bir ses sadece. Ananı avradını, arkamdaymış. Arkamdaymış, bilmiyordum. Tamam, sıkıntı yok. 11 leş ile bir daha atlıyoruz oraya, tamam. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Oraya atlıyoruz, orayı temizliyoruz. Hatta beni vuran şerefsizin yanına gideyim direkt ilk. Yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz. Neyse tamam, şuradan başlayalım abi. Onun yanına gideriz zaten. Onun da hesabını keseriz falan. Ver abi geliyor. Seri bir loot, hızlı loot. Fazla çok da derinlere inmeden. Aha. Şerefsiz, gel buraya. Altında. Nereden çıkıyoruz lan? Kapı yok ki. Ne oldu? He? Şerefsiz. Sen beni mi vuruyordun? He? Ağzına yüzüne sıçtığım.
Aha. Gene aynı kişi. Hüsnü, Hüsnü. Gene aynı kişiye gittin Hüsnü. Dur, başkası bitirmesin seni ama. Tamam. Hayır, baygınımı bitirdim deme bana. Bana baygını bitirdim deme, ağzına sıçarım senin.
I got supplies.
Baygınımı kimse bitiremez. Tamam mı adam olun. Tamam. Bir kişi kaldı. Sesini aldım onun da. Tamam. Bunu da sanki bir kere daha vurmuştum ve bir kişi daha var. Sürekli geliyorlar. Tamam bekle abi, onun da yanına gideceğiz şimdi. Lan bu ne? Vurdukça geliyorlar, vurdukça geliyorlar. Aa, sıkıldım. Vallahi daraldım. Neyse dur abi, şu bildiğimizde önce bir yanına gidelim. Şuraya bir yere atladı o. Tamam, botmuş. Bir kişi kaldı. Hadi kankim seri gel, vurayım geçeyim hadi. Hadi seri. Arkadaşlar burada adam madam yok. Ben burayı temizledim sayarım. Tamam mı? Neredesin şerefsiz, gel buraya. Bak bekle abi, bir ateş edelim. Gelmezse de yani ben temizledim sayarım burayı. Alan geldi çünkü. Ben arkadaşlar... Aha. Botmuş bu da zaten. Gel bakayım. AK-47 Akat mı? Ne Efat mı ne öyle bir şey. Arkadaşlar üstü komple temizledik şöyle. Üstü komple temizledik mis gibi. Şimdi alana doğru geçiyoruz. Diğer adamların yanına geçelim. Go next. Aha, araba gidiyor. Abi bekle bekle bekle. Onu takibi alacağız. Onu takibi alacağız arkadaşlar. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam şu an mal mal gidiyor var ya, ne olduğunun farkında bile değil. Durdu mu? Durdu. Çabuk fırla fırla fırla.
Durmuşken abi iki kişiler. Hemen bitirmem iyi oldu. Ne yapıyorsun kanki sen? 10 FPS 101 FPS. Aynen kanki. Ben bir karşıya gideyim mi? Hemen gidelim arkadaşlar. Uuu, yandan da fight vardı. Neyse tamam abi. Bunları hemen bir bunu aldık. Ver ver ver. Mermimiz bitmesin abi maksat. Orada sanki M4 vardı ama kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Tamam salla. Nice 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 nice. Hemen çektim. Nereden sıkıyor? Oğlum ben bir vuruşluk canla neyin şovunu yapmaya çalışıyorum? Bir saniye arkadaşlar. Aa, kapı niye açık, kapı niye açık, kapı niye açık? Neyse tamam, canı bastık, sıkıntı yok. Abicim sağdakiyle hiç uğraşamam. Nerede olduğu belli değil. Direkt diğer fight'e geçelim diyorum. Aha, adamları gördüm bile. Uf, uf. Birazcık gerildim. Birazcık, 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 birazcık. Sıkıntı yok. Mermim çok az kaldı. Bir hemen silah değişikliği yapmam lazım. Ne olursa olsun. Ver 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 ver. Mermi ver seri. M4'e dönemem abi. Hiç uğraşamam. Gerek yok. 2 saat reload'la konuşamadım. Geç tek silah.
Bir tanesi bottu sanki. Diğer ikisinden emin değilim. Diğer ikisinden emin değilim. Bekle bekle bekle. Çık yukarı çabuk, çık çık çık. Lan adam, yanımdaki adamı göremedim. Ananı silah çek. Aa, oğlum bu ne? 2 saat silah çekmedi valla. Adam var ya, bir oyuncu falan olsaydı, yani iyi oynayan birisi olsaydı bok yediydik. Ondan şu anda emin oldum. Vallahi oldum. Ananı. Adam harbiden bak iyi oynayan bir oyuncu olsaydı içimizden geçtiydi. Abi 3 kişi var, 40 leş yapar mıyız İnşallah. Ver şeyi diğeri. Arkadaşlar kalanlar konuşamıyorum bak, kekeliyorum. Kalanlar zaten bot. 39 kill mi? Yapma be.
We're the best.
40 diyelim, 40 sıkıntı olmaz. Neyse tamam. 39 kill, 5653 hasar ile videomuzu sonlandırıyoruz. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Nefesim kesildi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.